Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle koca kafa modu oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben böyle giyinmemiştim. Oyun beni böyle giyindirmiş. Bot gibi ama neyse değiştiririm. Dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle inelim bir ya. Ben bu modu seviyorum arkadaşlar ya. Adam öldürdükçe kafamız büyüyor. Bimsak diye geldik. İndirdiler bizi. Normalde ben plantasyona inecektim. Neyse. Ah, silaha bak. Pompalı alalım. Yakınına girek adamın küçük küçük. Aha, bayıldılar. Arkadaşımızı. İnternet öldürdün mü yoksa? Hileye bak ya. Hile mi? Arkadaşlar civcivlerimiz var evde. Civciv aldık. Susmuyorlar ya. Aynen. Yok lan, buraya gideceğim. Yani. Adam var. Ya ver bana, ne veriyorum, MGL midir ne şeyse fırlatamıyorum ya. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hızlıca ineceğiz. 1,5 saat sonra ineceğiz herhalde arkadaşlar. Şunun arkasına inersek çok iyi olur ama. Dur dur. Sus. Kafam büyüdü. Aa, mermiye kafa atıyorum. Lan. Ya nereden sıkıyorsun? Dur abi. Ya böyle bir bot takımınız varsa, bot arkadaşlarınız, hiçbir şey yapamazsınız. Baksanıza. Böyle bot bir takıma düşerseniz yani arkadaşlar ölürsünüz.
Ben orada şey ya. Telefon hep böyle oluyor ya. Ya bakın. Haydi haydi öleyim. Oh. Bakın arkadaşlar, işte böyle oluyor. Aniden yeniden. O adam nereden sıktı ben anlamadım. Ama orada ben böyle havaya havaya baktım arkadaşlar. Durdum, havaya baktım, böyle zıpladım zıpladım, havaya bakarak zıpladım. Orada öyle yapmasam, koşsam yetişirdim ama ben öyle. Neyse, şuralara inek. Ver bize bir AK-47. Aa, bu inelim. Verdiği silah onun en iyi silahı. Aa, Famas'ta adam düşürdü. Oyunun en iyi silahı. Radara girelim bakalım adam var mı? Arkada varmış. Buralarda var. Evet, adam var. Abi düşsene, adam nerede ki? Bizi alıyorlar. Allahu Ekber. Ya. Aha. Diyor lan. Falan şu. Arkadaşlar, civcivleriniz varsa derdiniz var. Var ya. Allah belanı. Yumruk atacağım, yumruk atacağım. Lan lan, ikimiz de deneyeceğiz. Sana bay bay. Gel gel yumruklara. Ya bay bay. Allah belanı versin. Kaç gel. Alanda görüşürüz. Mal. Hadi görüşürüz. Birkaç canım var, vurdurdum seni. Allah, adam indi lan. Aha geliyor. Aa, öldük.
Şu teleferin arkasına geç. Pro'yu öldürdük. Pro Allah rahmet eylesin. Pro'yu prolandık. Proladık. Ay Türkçe unuttum. Gel dost olalım. Bombalarım da bitti. Alanı öleceğim arkadaşlar bilerek. Silahım yok çünkü. Vurmasın da bu beni, istemiyorum. Ya da bakın şöyle yapacağım. Çıkacağım, kaçtım. Allah kahretsin, kaçamadım. Kaç kaç. Elen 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 elen. Ele beni hadi oyun. Ben manyağım ya. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kill almamak için lazım mı? Oha adam sırf kill yaptı beni lan. Evet arkadaşlar, güzel bir içerik ama gördünüz mü? Adam ölmemek için alanı ölüyorum. Adam peşimden gelmiş. Ne olmuş? Oo bunlar yiyen adama bak. Bak bak. Oo kaç kişisiniz oğlum? Sayın arkadaşlar. Aa, bak lan. Aha. Lan hangi biriyle uğraşacağım? Oo, sağlı sollu arkalı önlü. Lan. Ah! Abi bak. Önde 2 kill aldım. Ben şurada bir de olsam olur. Gördüğünüz gibi sıkıştırdılar. Kaç kilimiz var onuna bakamıyoruz ki. Ha adamlara bak. Kaçıncı olacağız da bak. 31. miyiz bilmiyorum ki. 9.yüz. İyi halt yedik. Lan! Sen nasıl bir şeysin? Tamam oraya geliyorum. Anne, aha. M1187 versin. Aa, yenildik mi lan?
5 leş. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.